Öncelikle yani bugünkü kahvaltı programımıza teşrif eden değerli Almanya Ağırlar Dernek Başkanımız Sayın İhsan Bayram abime, değerli Federasyon Başkanımız Sayın Mehmet Nuri Şimşek abime, belediye başkanımıza, buradaki halkımıza, dostlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Yani bugünkü yapılacak olan şey tabii yaklaşık 10 sene önce kurulan Ahmed-i Hani Derneğimizin şimdiye kadar hiçbir ayrım yapmadan üye olan, olmayan, ağırlı olan, olmayan hiç fark etmeden şimdiye kadar bütün yani ona başvuran, gördüğü sıkıntıları mümkün imkanları dahilinde çözen bir Ahmed-i Hani Derneğimiz. Bugün de tabii ki Allah çok şükür yani Sultan Gazi gibi bir yerde Ahmed-i Hani Parkımız, Ahmed-i Hani Camimizin yanında da Ahmed-i Hani Park'ın içinde bir Ahmed-i Hani Kültür Evi adeta olabilecek kütüphane ve çay evi olarak Sultan Gazi Belediyesi Sultan Gazi'de ilk ve tek olarak yani demiş ki bu nasıl ki Mevlana, Yunus Emre, Hacı Bektaş Veli gibi topluma mal olmuş değerli insanlar gibi Ahmed-i Hani Hazretleri de bunlardan bir insandır. Onun adına ben bu arsa yerini belediye olarak size tavsiye ediyoruz. Siz de bunu kendinize yapın demişlerdir. Biz de bunun ilk adımını atmak üzere bugün burada kahvaltımızı yaptık. Yöresel yemeğimiz, halisemizi paylaştık, yedik. Gelen herkesten Allah razı olsun. Yarından itibaren Allah'ın izniyle o katkısı olan değerli abilerin tabii imkanlarıyla ya Allah Bismillah deyip yani yapacağız yerimizi. Allah nasip ederse en yakın zamanda da on binlerce kişiyle birlikte güzel bir açılışımızı yapıp bunu halkımızın hizmetine sunacağız inşallah. Sonsuz nimetler vermiştir. Yani iman, sağlık, sıhhat, afiyet gibi. Yani bunlardan bir tanesidir. Özellikle biz buradaki dostlarımızla Sultan Gazi'de, bugün Sultan Gazi gibi bir yerde, yani İstanbul gibi bir yerde, hani dünya bir devlet olsaydı İstanbul başkenti olsun olsun diye bir yazar vardır. Yani oranın da Sultan Gazi İstanbul'un da mozaiğidir aynı zamanda. Ve bu hani hazine nasıl bazen Ahmed-i Hani Hazretleri'nin üzerine yaptığımız çalışmaları insanlar gördüğü zaman hani yeni yeni duyan kişi diyor ki ya hakikaten yani böyle bir cevher vardı, biz nasıl görmedik, nasıl duymadık, nasıl bilmedik. Ya bunlar gerçekten yani yer altındaki Ahmed-i Hani, Fakih Teyran, Melek Ciziri az önce yani başkanımızın da söylediği gibi Ahmed-i Hani Hazretleri'nin türbesinde yapılan festivalde söylüyor. Yani bunlar bir hazine gibidir, bir mücevher gibidir. Üstüne tozu aldıkça parlıyor yani bunların yani toplumumuza, ülkemize, milletimize her zaman faydası olan insanlardır. Ve bunların adına yani bu yaklaşık 10 senedir Allah çok şükür Ahmed-i Hani Derneğimiz olarak faaliyet gösteriyoruz. Biz ve yönetim kurulundaki arkadaşlarımız hiçbir yani makam, mevki, şan, şöhret gözetmeden tüm insanlara yani bugüne kadar dernek kuruldu, bugüne kadar yani üye olan veya olmayan, diyelim ki dernekte Kur'an-ı Kerim dersi vermiştir. Mahallenin Lazı da gelmiştir, Kürdü de gelmiştir, Arabı da gelmiştir, Edirne'si de gelmiştir, Kars'ı da gelmiştir. Ya gelmiş Kur'an-ı Kerim öğrenme. Değerli bir hocamız olmuş, ders vermiştir. Yani bize sadece işte Ağrılara, Doğu'da, Güneydoğu'da, Kürtlere özel bir şey de değil. Yani bugün baktığı zaman zaten yaklaşık 350 sene önce yazılan Memuzin'de Türk, Kürt, Arap, Acem yazdığı zaman bir Orta Doğu'nun değeri olarak ben diyorum yani Ahmed-i Hani Hazretleri. Bunun da burada en başta Allah razı olsun Sultangazi Belediye'mizden Cahit Başkan, Cahit Altunay, Allah ondan tekrar razı olsun. Abdurrahman Başkanımızdan da razı olsun. Ahmed-i Hani Derneği'nden sonra Ahmed-i Hani Parkı, Şeyh Ahmed-i Hani Camisi ve şimdi de Allah nasip ederse Ahmed-i Hani Parkı'nın yakınında yani orada böyle memozinimizi, akide imanımızı, yani Nubahara Küçükanı demiş ya ne jibo sahab ravacan, jibo küçük kurmancan, bunları okuyabileceğimiz, çayınızı içebileceğimiz, yani ferah bir mekana ulaşabilecek. Yani bu tabii ki sadece ben değerli başkanıma da söyledim o günde. Hani bir işte Ağrılara veya Muşlara, Karslara var, yani şehir olarak, il olarak verilmiş bir hediye, bir şey asla değildir. Ahmed-i Hani Hazretleri nasıl ki Mevlana, Yunus Emre, Hacı Bektaş Veli gibi topluma mal olmuş insanlardan değerli bir zat olduğu için başkanlarımız da Allah onlardan razı olsun. Bu hazinenin, bu değerin farkında olup buna değer vermişler. Başka hiçbir şey gözetmezsin. Allah şahittir. Başkanım da yanımdadır. Diğer başkanım da tabii zamanı dolmuştur. Yani şurada söylesinler gizliden veya açıktan ya acaba hani bir iş yapıldığı zaman bir oy hesabı, başkan bize bu işte hani destektir falan. Ya tabii ki yani insanımız kadir şinastır. Yapılan her şeyi görür. Şimdiki insanlar siyasetçilerden daha çok siyasetçi olmuş. Yani insan bir adım attığı zaman ona da adım atıyor, takdir ediyor. Burada hiçbir şüphe yok. Ama onun için yapılmıyor bunlar. Sultangazi'deki en önemli değer de bu. Tekrar onlara diyorum ki Allah razı olsun. Yani canı gönülden onları alkışlıyoruz, dua ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Şimdi tabii bir değerli Allah sizden razı olsun. Bak burada ne güzel nezih mekan, özellikle bu mekanın açılışında Abdurrahman Başkan'ın yani büyük emeği kendi yönetimiyle. Onun için de Allah razı olsun. Çünkü niye biliyor musun? Yani kendisi de Adıyamanlı olduğu için yani Adıyaman'dır işte özellikle bizim bölgemizde insanı taziye kültürü bambaşka. Yani ayrı bir şeydir. Biz bunu ya şu anda oturduğum binada mesela diyelim ki Sinoplular oturuyor, böyle gidiyorsun Kastamonular veya işte Edirne'ler, Trabzonlar oturuyor. Bizden bunu görüp de ya hakikaten Allah razı olsun yani ne güzel yani cenazeye sahip çıkılıyor, cenaze evine sahip çıkılıyor. Bizden örnek alınıp, ders alınıp Onlar da bunların devamını yapmaya çalışıyor. İşte burada taziye evin gerçekten işte bir köyünde taziye ev oluyor, işte dernek bir bodrumda 50 metrekare oluyor, 100 metrekare oluyor, nefes alamıyorlar. Sırf bunları düşünerek de bunların ilk önce İsmet Paşa taziye evi yapılıyor diye zaten söylendi. Çok sevindik, başkanımızı tebrik ettik. Yine de taziye evi olarak kullanılıyor. Burası erkekler yerine, aşağıda da şu anda düşünsene hanımların oturabileceği bir yer var. Böyle nezih bir mekanda soğuğu sıcağı olmayan bir şekilde yapılıp bizim hizmetimize sunduğu için ona da tekrardan çok çok teşekkür ediyoruz. Tabii bu Ahmed-i Han Derneğimiz, ben bir kısa yapıp başkanıma vereceğim, sonra tekrar sohbetimizi yapacağız inşallah. Değerli abilerimi, kardeşlerimi davet ederken bu 10 senedir yapılan hizmetlerde yaklaşık olarak hiç kimseden gerçekten canı gönülden yapıldı, kimseden bir şey istenmedi. Hatta bunu teklif edip de ya başkan sizden ve yönetimden Allah razı olsun, bu bizim yapmak isteyip de yapamadıklarımızı yapıyorsunuz. Bizim de derneğinize bir katkınız olsun, bir yani hani hesap olsun bir yapalım. Biz dedik ki yok, biz zaten yapıyoruz. Şu anda hani boşu boşuna diyelim ki para toplamaya, şu yapma gerek yok ama gerçekten ne zaman ki bir yer yapma, bir yer alma durumumuz, imkanımız olduğu zaman hepimiz imkanlar dahilinde elimizin taşın altına koyarız. Canı gönülden, çünkü ortada bir proje olur, ortada bir iş olur ve bir samimiyet olur. Dernek dernekliğini ispat eder, geçmişini yapar. Ondan sonra yaparız. Bugün de özellikle tabii bu kahvaltımız yani ana amacı odur yani. Allah'ın izniyle derneğimizin yani bağışlandığı yere başlayacağız. Yani katkımız olsun. En büyük katkıyı zaten başkanımız yapmıştır. Ondan sonra bizler de elimizden geldi. Ha burada asla ve asla biz bunu söyleyerek böyle hiç ezile güzel değil. Göğsümüzü gere gere söylüyoruz. Çünkü kendi şahsımıza, ilimize, ilçemize, köyümüze ait olan hiçbir şey değil. Asla ve asla değil. Hepimizi şimdiye kadar yapılan çalışmalarda, bundan sonra da yapılan çalışmalarda hem Sultangazi ilçemize hem buradaki etrafımızdaki halkımıza her zaman fayda sağlayacak, yani katkı sağlayacak, artı sağlayacak çalışmalar olduğu için onu sizden istirham ediyoruz. Yani böyle tabii rencide edici bir şey değil. Yani birisi can hani bir sağ elin verdiği sol elin görmeyecek şekilde bir sadaka türü var. Bir de teşvik olsun diye insan diyor ki ya ben de bunu yapıyorum, imkanlarım dahilinde bunu yapıyorum. Bu da var. Yani hiç sıkılmaya veya hiçbir arkadaşımız vardır burada hiçbir imkanı yok. Yani kahvaltı yapmaya gelmiştir. Yani böyle bir farziyeti, bir mecburiyeti asla yoktur. Biz kahvaltı yapmaya gelmiştir. Ama bu işin de ilk adımını da atmaya gelmiştir. Başkanımız da konuşmalarını bize demek istediğini söylesin. Biz de ondan sonra aramızda olan misafirlerimizi de yani tanıtacağız. Bir kısa konuşmalarını da yapacağız. Programımızı da yavaş yavaş toplayacağız inşallah. Allah sizden razı olsun buraya geldiğiniz için. Sağ olun, var olun.